Eşimin kardeşine yaklaşık sekiz yıldır yüz elli gram altınım var. İstediğiniz zaman veririm dedi. Şu an onda olan yüz elli gram altınımın zekatını vermem gerekir mi diye sormuşlar. Ama sekiz yılda geçmiş.
Borç fıkıhta üç kısımda ele alınıyor, üç kısımda değerlendiriliyor. Bunlardan bir tanesi kavi alacak diye tabir edilen ticari bir malın karşılığı veyahut da elden verilen borç, karz.
Evet.
Böyle bir alacak, böyle bir alacak zekata tabi midir? E, bu borcu veren kimse, yani alacaklı konumda olan bir kimse zaten nisaba malik ise bu da o malla beraber değerlendirilerek her yıl geldiği zaman bu kişi zekatını verecektir.
Evet.
Bu alacağını da oraya katarak bunun da zekatını vermelidir.
Hı hı.
Ee, sadece bu alacağı varsa, başka hiçbir parası yoksa ve o alacağın miktarı da nisap miktarıysa, yani bu sual eden kimsenin varsayalım ki başka parasının olmadığını düşünecek olursak, bahsettiği miktar ki nisaba ulaşıyor, sadece o kadar bir alacaksa bunun üzerinden, yani bu paraya sahip olduğu tarihten itibaren bir yıl geçerse velev ki o esnada o para kendi elinde olmasın, borç olarak bir başkasına vermiş olsun, bunun zekatını vermekle mükelleftir.
Hı hı. Hı hı.
Şu kadar var ki e, nefsil vücub diye tabir ettiğimiz, yani vücubiyet, onu vermekliliği farz olacak, ancak onu eda etmesi için ise ondan belli bir miktar teslim almadıkça verme sorumluluğu olmayacaktır.
Hı.
Ama e, bu bir kenara yazılacak.
Evet.
Yani bu şu mana, şu demektir, eline parası geçmediği müddetçe vermeyebilir ama kenara zapt edecek. beş yılda geçse, yedi yılda geçse, kaç yıl geçerse geçsin toplu halde aldıktan sonra geriye dönük bütün zekatlarını vermesi gerekecektir. Bunu da şu şekilde hesap eder. Diyelim ki e, elindeki rakam yüz gramlık bir altın idi e, ve beş yıl veya sekiz yıl bunun zekatı verilmedi ve bu kadar sonra parasını aldı. Aldıktan sonra geriye dönük e, bu paranın yüzde iki buçuğa çıkartıldıktan sonra ikinci sene, yani diyelim ki beş senelikse hesabı, dördüncü seneye geldiği zaman dördüncü senede tamamından yüzde iki buçuk değil, kalandan yüzde iki buçuk. İşte üçüncü sene yine kalandan yüzde iki buçuk şeklinde böyle böyle çıkarta çıkarta bulunduğu seneye kadar gelmesi gerekir.
Ya da eklediği olabilir değil mi hocam?
Ya başka parasının olmaması durumundan biz bahsediyoruz.
Hı. Evet.
Yani sadece o alacaklı olduğu o miktar var, başka parası da yok.
Hı hı.
Diğerleri varsa zaten diğerinin zekatını ayrı hesap edip veriyordur.
Evet.
Bunu da vermesi gerekiyordu ama bunu vermemişse de toplu halde teslim aldıktan sonra da geriye dönük bütün hepsini vermekte sorumlu olacaktır.
Evet hocam.